Merhaba, ben Thanos. Burada bir cinayet işlenmiş. Şuna bakın. Aa, bu köy buradan bir köylü öldürmüş. Hemen herkesin evlerine bakacağım. Bakmayacağım. Hemen herkesin evlerine bakacağım. Azıcık zenginmiş. Bu altın parçaları işime yaramaz. Altın parçaları değil. Ben de atacağım. Suç işleyenleri şuraya end portalı da kuracağım biraz. Gel bakalım buraya. Suçlunun evini bulup geleceğim hemen. Hop. Oho. Bu ne? Ekmek. Bu yapmış olamaz kesinlikle. Zaten fakirmiş. Hop. Yatak yok. Neyse burada uyuyorum. Ama bu cinayeti işleyeni bulacağım. Creeper. Ha, evet. Ben cinayeti işleyen kim onu bulup geliyorum hemen. Tamam, bir tane suçlu elime geçirdim. Zombi köylü. Sen mi yaptın bu cinayeti gece gece köyde? Hayır, ben yapmadım. Ben zombi arkadaşlarımla takılıyordum. Demek öyle. Peki akşam neredeydin? Akşam arkadaşlarımla takılıyorum dedim ya. Akşam arkadaşlarımla takılamazsın çünkü seni en son gördüğümde insan yiyordun. Demek ki bu yalan söylüyor. Hayatımda ilk defa iyilik yapacağım hiç aklıma gelmezdi. İkinci suçluyu buraya koyup geliyorum hemen. Haha. Zombi domuz adam. Bu akşam sen mi öldürdün burada bir köylüyü? Hayır, ben Nether'da geziyordum. Nasıl buraya ışınlandığımı bilmiyorum. Demek öyle ha? Aslında mantıklı diyorsun. Peki. Altın gördün mü? Evet, birkaç tane altın parçası gördüm. O evde biri vardı. Altınları dayanamayıp aldım. Yalancı, o altınları ben aldım. Kandırıkçı. Hayır. Domuz adam, sen orada kal. Ben birazdan seni öldürmeye gidiyorum. Diğer suçluyu da bulup geliyorum hemen.
Sizi de buldum. Zombi Arif ve Zombi Eray. Siz mi bu akşam öldürdünüz burada bir köylüyü? Hayır, biz öldürmedik. Biz akşamları insan yiyorduk. Köylüleri de yemiş olabilirsiniz. Güle güle. 2, 2. Diğer suçluları da bulup geliyorum. Serseri köylüler. Dün gece siz mi yaptınız bu cinayeti? Bakın Wither iskelet de işinizi bitirir. Hayır, biz yapmadık. Biz kendi tapınağımızda altınlarımızı sayıyorduk. Demek öyle. O zaman bu Ender incisini sayıyor muydunuz? Ender incisi yok ki bizde. Ben düşünüp geliyorum hemen. Hop. Anlamadı zaten. <laughs> O köylüyü biz öldürmüştük. Ama hiçbir şey anlamadı bile. Hızlıca nubluk yapacağını biliyorum. Ana! Ana Mahmut nereye gittin? Düşündüm ben de. Aha! Diğer arkadaşın nerede? Ana Mahmut lava düştü. Sen de ona katıl. Tamam, sen de ona katılacaksın. İyi günler. Diğer suçluyu da bulup geliyorum hemen. Haha. İyilik yapıyorum artık. Yeşil kıyafetli köylü ve savaşçı köylü. Siz mi işlediniz bu cinayeti? Yok, arkadaşlarımı öldürmem ben. Bir tanesini sevmiyordum ama o da öldü. Ne? O zaman sen öldürdün. Güle güle. Şurayı da kapatayım hemen. İyi misin? Oo, en iyi arkadaşım Mahmut'u öldürdün. Tamamdır. Sen de ona katılmak ister misin? Hayır hayır. Özel güçlerimle artık ateşlenmiyorum. Sen de ona katılacaksın mı? Hayır istemiyorum. Evet istiyorsun bak. Şunu atıyorum. Ha, diğer suçluyu da hemen köyden getiriyorum. Diğer suçlu da nerede? Bakıyorum hemen. Heh. Creeper'lar. Creeper Fatih ve Creeper Arda. Siz mi işlediniz bugün cinayeti köyde? Hayır, biz işlemedik. Değil mi la? Fatih? Aa, Arda saçmalama, biz yapmadık. O zaman orada patlamış. Creeper, bir tane Creeper patlamış. Onlar da siz olmalısınız. Bay bay. Hoşçakalın. Diğer suçları da bulmaya gidiyorum hemen. Ha.
Olamaz, olamaz, yapma bunu. Sen mi öldürdün bu cinayeti? Ben mi sorgularım burada? Asıl sen mi yaptın bu cinayeti? O zaman altını kazacağım. Da. Ha. Neden bir şey olmuyor? Çünkü bu iş sona erdi. Asıl senin için sona erdi. Her şey yeterli. Hey çocuklar. Geliyorum. Hasar hasar. Bu cadıyı öldürürüm. Diğer suçluyu da bulup geliyorum. Heh. Siz mi öldürdünüz? Siz mi öldürdünüz bunu? Aa, sen göreceksin. Ha, ne oluyor? Ne oldu? Ha? Olamaz, görünmezlik iksiri. Cadılar kaçtı. Ha? Cadılar burada. Aldığınızı. Güle güle. Ateş direnci. Ateş direnci iksiri. Şunu hop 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 hop. Gel buraya. Ya baba, görmez olmak istemiyorum. Hadi köylülere daha hızlı patlayabilirsin köylülere. Görünmeden patlama. Haha, mükemmel. Ben Thanos. Bugün kandırdım, iyilik yapmıyorum. Eğer daha çok şüpheli bulup lava atmamı istiyorsanız yorumlara bir yazın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay.